Yeni bir UC hilesi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda kolay bir şekilde PUBG Mobile hesabımıza ücretsiz bir şekilde UC gönderimi sağlayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yazılım mühendisi güvencesiyle hemen hilenin yapılımına hadi geçelim. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında sizlere verdiğim linke tıkladığınızda bu şekilde bir arayüze karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bu arayüze geldiğinizde gördüğünüz gibi şu şekilde bir buton olacak. Mavi bir buton. Bu butona tıkladığınızda mobilehilesi.com adresine erişiyorsunuz arkadaşlar. Eğer erişemezseniz direkt tarayıcınıza mobilehilesi.com yazarak www.mobilehilesi.com yazarak erişebilirsiniz arkadaşlar. Linki hem açıklama kısmına hem yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Hilemizin kullanımı çok basit arkadaşlar. Yaklaşık 5 dakika içerisinde hesabımıza UC'nin gönderimini tanımlayacağız arkadaşlar. 5 dakika içerisinde hesabımızda UC olmuş olacak yani. Evet arkadaşlar, şimdi hemencecik kısa süre içerisinde hesabımıza UC'yi gönderim yapalım arkadaşlar. Şimdi nasıl gönderim yapacağız? Beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Hemencecik gönderimi sağlayalım arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz arkadaşlar şöyle bir like atmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde UC'yi nasıl alabileceğinizi öğretiyoruz çünkü bu videoda. Beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Destekleriniz geldiği sürece hilelerimizin güncellenmesi devam edecektir arkadaşlar. Şimdi buraya PUBG Mobile ismimizi giriyoruz. Yazılım M. PUBG Mobile ismimizi girdikten sonra arkadaşlar bu oyunu düzenli olarak oynadığımız platformu seçmemiz gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Sizin telefonunuzun işletim sistemi neyse onu seçeceksiniz arkadaşlar. Eğer telefonunuz iPhone değil ise Android olacaktır arkadaşlar. Eğer telefonunuz iPhone'sa iOS diyeceksiniz. Benim telefonum iPhone arkadaşlar. O yüzden iOS diyeceğim. Telefonunuz iPhone değilse Android deyin. Bu işlemi yaptıktan sonra iOS 256 şifrelemesini etkinleştirip bağlan butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri yaptığımızda site mobilehilesi.com bizim PUBG Mobile hesabımıza iOS 256 şifrelemesiyle birlikte şifreli ve güvenli bir şekilde bağlantı kuracaktır arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere bağlantı sağlandı. Yazılım mühendisi hesabına successfully connected, başarıyla bağlandı diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada da diyor. Hesaba başarıyla bağlantı sağlandı. Bu işlemi yaptık arkadaşlar başarılı bir şekilde. Şimdi yapacağımız işlem ne kadar UC istediğimizi buradan belirleyip gönder butonuna tıklamak arkadaşlar. Sizlere benim tavsiyem, nacizane tavsiyem, buralara hiç dokunmayın abi. İşte buradan arttırma falan yapmayın. Direkt 10.000 UC, 100.000 BP yeterlidir.
Sizlere de yeterli gelir zaten diye düşünüyorum. 24 saatte bir gönderim yapabilirsiniz arkadaşlar bir hesaba. Mesela diyelim ben mesela bu yazılım M kanal hesabıma 10.000 UC aldım. Yarın tekrar gelip tekrar UC'mi alabilirim arkadaşlar. Eğer sizler de eğer hile falan olmazsa, diyelim UC gelmedi diyelim bugün. Yarın gelin arkadaşlar, tekrar deneyin bu siteye. Kesinlikle olacaktır. Buna sizin garantisini veriyorum. Yazılım mühendisi güvencesiyle yapabilirsiniz. Hile şu anda güncel çalışmaktadır arkadaşlar. Size sürekli olarak güncelleniyor. Yani bu videoyu bir hafta sonra, bir ay sonra falan izliyorsanız da veya bir yıl sonra hile kesinlikle çalışacaktır arkadaşlar. Çünkü mühendislerimiz 7/24 sizler için hizmet veriyor diyorum ve arkadaşlar gönderimi başlatıyorum. Tabii ki gönderimi başlatmadan önce şuradaki ban korumasını da aktif etmeyi unutmayın. Ban korumasını aktif ettiğimizde ban yemiyor arkadaşlar hesap. Gerekli şifrelemeler vesaire tamamen site tarafından sağlanıyor arkadaşlar. Herhangi bir kod bilgisi veya yazılım bilmenize gerek yok. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zort dediği yere. Bağlandık, hesabımıza UC'leri tanımladık. Şimdi arkadaşlar UC'nin hesabımıza yansıması için birkaç doğrulama adımlarımız mevcut arkadaşlar. Sizler de bu şekilde işlemleri yaptığınızda bu şekilde bir panel gelecek karşınıza gördüğünüz gibi. Bu panelden arkadaşlar doğrulama adımlarımız mevcut. Şuradan gördüğünüz gibi burada bir adet doğrula butonu mevcut. Bu doğrula butonuna tıklıyoruz. Doğrula butonuna tıkladığımızda arkadaşlar şu şekilde bir onay paneline geliyoruz. Burada birkaç tane onay var. Bu onayları da yaptığımızda hesabımızda UC olmuş olacak arkadaşlar. Onaylar arkadaşlar çok fazla diyordunuz işte abi onaylar çok fazla yapamıyoruz falan. Bizler de buna sizlerin yorumları üzerine bir güncelleme getirdik ve onay sayılarını düşürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onay sayıları çok az. Bu onayları 5 dakika içerisinde tamamlayacağız ve UC hesabımızda olmuş olacak. Bu arada arkadaşlar onayları yapmasam olur mu diyen bazı arkadaşlarımız var. Maalesef ki onayları yapmazsanız olmayacaktır gençler. Bu onayları benim yaptığım üzere sizler de başarılı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde UC hesabınıza yüklenmeyecektir. Onayları yapmanız şart. Bunu aklınıza koyun arkadaşlar. Şimdi ben onayları yapacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu onayları yapmazsanız UC gelmez. İşte sonra demeyin abi UC gelmedi falan. Onayların hepsini arkadaşlar başarılı bir şekilde yapmamız lazım. Anladık değil mi? Tamam, güzel. Şimdi hemencecik reklam onayı 1'e tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi şu şekilde bir Google araması açılıyor arkadaşlar. Buradan ne yapacağız? Buradan ilk çıkan siteye giriş sağlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gebzefirma.com. Şöyle tıklayalım ilk çıkan siteye. Yani arama sonuçlarında ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra site açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda gebzefirma.com'a girdim. Sizlerde de bu siteler açılacak.
Benim yaptığım üzere işlemleri yapacaksınız. Eğer diyelim gebzefirma.com yerine başka bir site açıldı, fark etmez. Hangi site açılırsa işlem aynı şekildedir. Ben sadece size reklam onayının nasıl yapıldığını gösteriyorum burada. Google aramasında tıklıyoruz arkadaşlar. Google aramasında çıkan X'e giriş sağlıyoruz. Şu anda benim yaptığım gibi. Bu arada hileyi telefon, tablet, bilgisayar gibi her türlü platformdan çalıştırabilirsiniz. Hile sadece bilgisayardan çalışmıyor, bilginiz olsun. Her yerden çalışıyor hile. Şimdi siteye girdikten sonra arkadaşlar sitede 1 dakika boyunca sitede dolaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an benim dolaştığım gibi. 1 dakika boyunca sitede muhakkak gezmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle sitede beklemeleri sağlayacağız. En az 1 dakika arkadaşlar. Ama benim size nacizane tavsiyem sitede 1, 2, 3 dakika boyunca bekleyin arkadaşlar. Neden bekleyin? Çünkü sitede beklediğinizde arkadaşlar siteye girdiğiniz anlaşılsın diye, yani hile tarafından siteye girdiğiniz algılansın diye gerekli IP adresleri kontrolleri mevcut çünkü. Şimdi arkadaşlar sizlerle de konuşurken 1-2 dakika boyunca geçti. Şimdi reklam onayını sağlayacağız sitede. Sitede arkadaşlar sitenin gördüğünüz gibi çeşitli alanlarında reklamlar bulunuyor. Mesela gördüğünüz üzere burada bir adet reklam var. Sonra burada bir adet reklam var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane reklam var. Reklamları nasıl anlarsınız arkadaşlar? Reklamların sağ üst köşesinde çarpı ve i ikonu bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane reklam var. Burada bir tane reklam var. Sonra burada bir tane reklam var. Şimdi bu reklamlardan herhangi birine bir kere tıklamamız lazım arkadaşlar. Şöyle herhangi bir reklama tıklayalım. Mesela burada bir tane reklam buldum. Hemen tıklıyorum. Evet arkadaşlar, reklama tıkladım. Gördüğünüz gibi bizi reklam veren sitesine gönderdi. Burada da 30 saniye boyunca bekleyeceğiz arkadaşlar. Beklerken de şu şekilde sitenin çeşitli kısımlarında gezinme işlemlerini sağlayın arkadaşlar. Bu gezinme işlemlerini de sağladıktan sonra siteyi kapatıyoruz ve reklam onayı 1 bu kadar arkadaşlar. Şu anda ben başarılı bir şekilde reklam onayı 1'i tamamladım. Sizler de bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Adımları tıpatıp benim yaptığım şekilde yapın arkadaşlar. Reklamlar sizde aynı reklamlar olmak zorunda değil. Farklı reklamlar çıkabilir. Farklı sitelere yönlendirecektir sizi. Bu hiç mühim değil. Gayet doğal bir şeydir arkadaşlar. Şimdi gerekli açıklamaları yaptım. Hemencecik reklam onayı 2'yi hızlı bir şekilde yapalım. Burada da aynı şekilde Google araması açılıyor. Google aramasında açılan X'ye giriş sağlıyoruz. X'ye giriş sağladığımızda arkadaşlar 2-3 dakika boyunca gezmemiz lazım, dolaşmamız lazım. 2-3 dakika boyunca gezip dolaştıktan sonra arkadaşlar herhangi bir reklama basacağız arkadaşlar. Ama bakın bu dolaşma kısmını arkadaşlar çoğu kişi yapmıyor. Size de 2 dakika beklemeniz lazım. Hemencecik siteye girip reklama basmayın. Sitede 2 dakika bekledikten sonra reklama basın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sitede de Çeşitli alanlarında reklamlar var. Mesela bakın burada var bir tane çarpı ve i ikonu. Ondan sonra burada var çarpı ve i ikonu. Burada var. Sonra burada var reklam. Sonra burada var. Anladınız değil mi arkadaşlar? Reklamların sağ üst köşesinde çarpı ve i ikonu bulunuyor. Şimdi ben sizlere bunları anlatırken size de bir dakika boyunca gezinmiş oldum. Hatta şöyle biraz daha bekleyelim, garanti olsun. Size de bekleme işlemlerini yapın arkadaşlar. Bekleme işlemlerini yapmazsanız maalesef ki site hilemiz sizin siteye girdiğinizi algılamaz. Algılamazsa da maalesef ki UC hesabınıza gelmez arkadaşlar. Bu yüzden onay adımlarını düzgün bir şekilde yapmanız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi bir dakika boyunca geçti. Şu anda bir dakika. Şöyle bir tane reklam buldum arkadaşlar. Çarpı ve i butonu mevcut gördüğünüz üzere. Reklama basıyorum. Reklama bastım. Şu anda gördüğünüz gibi bizi reklam veren sitesine gönderdi. Arkadaşlar reklam veren sitesinde de yaklaşık 30 saniye boyunca gezmemiz lazım. Yani burada da en az 30 saniye, hatta siz garanti olsun diye bu reklam veren sitesinde de 1 dakika boyunca dolaşın arkadaşlar. Şöyle benim yaptığım üzere dolaşacaksınız. Bu onay kısımları çok önemli gençler. Bu onay kısımlarını doğru yapmalısınız. Aksi takdirde UC gelmez. Ondan sonra abi niye UC'm gelmedi falan diye sormayın arkadaşlar. Çünkü bu onay kısımlarını hatalı yaptığınızdan dolayı gelmiyordur UC. Eğer UC gelmiyorsa arkadaşlar bilin ki onay kısmını hatalı yapmışsınızdır. Şimdi burayı da kapatalım. Hemen reklam onayı 3. Burada da aynı şekilde tıkladığımızda arkadaşlar Google araması çıkıyor. Buradan ilk çıkan siteye giriş sağlıyorsunuz. Mevzu basit abi. İlk çıkan siteye giriş sağladıktan sonra açılan sitede 1 dakika boyunca dolaşacaksınız. Hatta siz 2 dakika boyunca dolaşın, benim size tavsiyem. 2 dakika boyunca dolaşacaksınız. Ardından şöyle sitenin çeşitli kısımlarında bulunan reklamlara tıklayacaksınız arkadaşlar. Mesela bakın burada var bir tane mutlu bir ev reklamı. Ondan sonra bakın mesela burada var sigortadunyası.com. Ya çok basit arkadaşlar reklam bulmak. Sağ üst köşesinde çarpı i ikonu bulunanlar reklamdır arkadaşlar. Size de biraz dolaştığınızda zaten reklam göreceksiniz. Mesela bakın burada da bir tane reklam var. Bu reklama tıklayarak şimdi reklam onayımı sağlıyorum arkadaşlar. Evet beyler, reklama tıkladım. Beni böyle bir siteye gönderdi bu sefer de. Arkadaşlar bu sitede de 30 saniye 1 dakika boyunca gezeceğiz. Bildiğiniz üzere reklam veren sitesinde de bir bekleyip dolaşmamız gerekiyor. Şöyle dolaşma işlemlerini sağlayalım. Mevzu basit arkadaşlar. Gayet düzgün bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Eğer reklam onayını nasıl yapılacağınızı anlamadıysanız videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi burada da gerekli dolanma işlemlerini sağladım. Burayı da şimdi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi tüm reklam onayı 1, 2 ve 3 reklam onayını da sağladım. Şimdi reklam onaylarını başarılı bir şekilde bitirdim arkadaşlar. Geriye kaldı abone onayı. Abone onayımız var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda açılan kanala abone olup bildirimleri şu şekilde şuradan aktif ediyoruz arkadaşlar. Bildirimleri açtıktan sonra arkadaşlar bitmiyor. Burada gördüğünüz üzere onay kısmı var arkadaşlar. Şöyle. Buradan onay kısmındaki kanalların hepsine abone olup bildirimleri açmamız lazım arkadaşlar. Eğer siz telefondaysanız, YouTube'un mobil uygulamasını kullanıyorsanız şu şekilde kanallar kısmı bu var olacak arkadaşlar. Kanallar kısmına tıklayacaksınız. Kanallar kısmında arkadaşlar çıkan kanallara abone olacaksınız. Gördüğünüz gibi Hileci Tost, Elmasçı Amca, Petüm TR bunlar çıktı. Buradaki çıkan kanallara abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra şu şekilde bildirimleri de açacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bildirimleri aktif ettim. Hileci Tost kanalında. Elmasçı Amca kanalına giriyorum. Bildirimleri aktif ediyorum. Petüm TR kanalına giriyorum. Burada da bildirimleri aktif ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildirimleri aktif ettim. Eğer bildirimleri açmazsanız olmaz. Yani burada da onay basit arkadaşlar. Yazılım Mühendisi kanalına abone oluyorsunuz çıkan. Ardından kanallar kısmına gelip onay kısmındaki kanallara abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Bu da böyle bir onayımızdı arkadaşlar. Bunu da başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi Instagram onayımız var. 2 adet. Hemencik bu onayları da yapalım. PUBG Mobile şehri sayfası arkadaşlar. Tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfayı takip etmeniz lazım arkadaşlar. Sayfayı takip ediyorsunuz. Takip ettikten sonra sayfanın son 3 gönderisine kalp bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani beğeniyorsunuz şu şekilde. Sayfanın son 3 gönderisine kalp bırakıp beğendikten sonra burayı kapatabiliriz. Instagram sayfası takip edin 2 mevcut. Hemen buna da tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir Instagram sayfası açıldı. Burayı da takip ediyoruz. Son gönderisini beğenelim. Beğenmişiz zaten. Tamam. Onay kısmı bu kadar arkadaşlar. Şimdi son olarak bir like onayımız kaldı. Videoları beğenmemiz lazım. Burada çıkan iki videoyu arkadaşlar. Her şöyle iki videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Like atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi like atıyoruz videoya. Bunu da kapatıyoruz. Diğer videoya geçiyoruz.
Premium sandık sanırsam daha.
Diğer videoya da like'ımızı atıyoruz ve onay adımlarını bitiriyoruz arkadaşlar. Onay adımları bu kadar. Gördüğünüz gibi sizler istediniz, bizler onay sayısını düşürdük. Gayet başarılı bir şekilde şu anda U hilemizi yaptık. Şu anda UC yazılım mühendisi hesabıma yüklendi arkadaşlar. Birazdan UC'nin nasıl yüklendiği hakkında abi UC nasıl geliyor falan diyenler var. Onun için de videonun sonuna koydum arkadaşlar UC'nin yüklenme videosunu. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Güncel olarak UC'lerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz sürece ücretsiz şekilde bedava UC'ler kazanabileceksiniz. Tüm buradan PUBG Mobile seven kardeşlerime selam olsun. Yazılım mühendisi güvencesiyle hileyi başarılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.